Merhaba arkadaşlar, sizlere Frank Baum'un yazdığı Oz Büyücüsü kitabını özetleyeceğim. Dorothy teyzesi ve eniştesiyle Kansas'ta yaşayan küçük bir kızdır. Evlerini yapmak çok zorlayıcı olduğundan tek odalı küçük bir evleri vardır. Büyük kasırgalardan korunmak içinse yere kazılmış küçük bir çukur vardı. Dorothy bu gri atmosferde neşe sahibi nadir kişilerdendi. Gün normaldi. Fakat eniştesi fırtına geldiğini söyleyene kadar. O hayvanlara bakmaya giderken bulaşık yıkayan teyzesi işini bıraktı ve küçük sığınağa girdi. Dorothy'ye gelmesini söyledi. Köpeği Toto'yu kucağına alan Dorothy, kuzeyden ve güneyden gelen rüzgarların birleşip evi sarsmasıyla yere düştü. Evin ortasına varana kadar ev birkaç kere etrafında döndü ve havalandı. Küçük kız kasırganın etkisiyle eviyle beraber uzak diyarlara sürüklendi. Uyumaya karar veren Dorothy bir zaman sonra şiddetli bir sarsıntıyla uyandı. Bambaşka bir yerdeydi. Etrafı izlerken ona doğru gelen dört kişi gördü. Kısalardı fakat çok da yaşlılardı. Erkekler mavi tonlarda giyinmişken kadın ise beyaz tonlarda giyinmişti. Kuzeyin iyi cadısı Dorothy'ye doğunun kötü cadısını öldürdüğü için teşekkür etti. Dorothy bunu hiç istemeden yapmış olsa da cadı ona ödül olarak ona her şeyden koruyacak bir öpücük verdi ve ölen cadının gümüş ayakkabılarını hediye etti. Evine dönmek için sarı tuğlalı yolu takip etmesi gerektiğini ve büyük büyücü Oz'a gitmesini söyledi. Dorothy yolculuğuna hazırlanmak için eve döndü. Yemek giyip mavi beyaz elbisesini giydi. Sepetine biraz ekmek alıp üzerine örttü ve yolculuğuna başladı. Uzun bir yürüyüşten sonra ilk durağı doğunun kötü cadısının öldürüldüğünü duyan Kıtır soyluların yaptığı şenlik oldu. Zengin bir kıtır soylunun evinde konaklayan Dorothy, halkın kahramanı olmuştu. Ertesi gün yolculuğuna devam eden Dorothy, çitlerin arkasındaki mısır tarlasına hayranlıkla bakarken tarlanın ortasında duran korkuluğun ona göz kırptığını fark etti. Dorothy onun canlı olduğunu anladı ve bağlı olduğu direkten ayrılmasına yardım etti. Korkuluk hikayesini anlatınca Oz'un ona bir beyin vermesi için Dorothy'nin yol arkadaşı oldu. Bir süre sonra hava karardı. Dorothy geceyi küçük bir kulübede geçirdi. Sabah ise su bulmak için dışarı çıktıklarında bir ağacın yanında hareketsiz duran ve acı çekiyormuş gibi görünen tenekelerden yapılmış bir figür gördüler. Onun canlı olduğunu fark eden Dorothy onunla konuştu ve teneke adamın eklemlerini yağlayarak hareket etmesine yardımcı oldu. O da Oz'un ona bir kalp vermesi için Dorothy'ye katıldı. İlerleyen saatlerde sık bir ormana ulaştılar. Ormanda yürürken derinlerden bir kükreme sesi duyuldu. Karşılarına çıkan aslan sandıkları gibi cesur değil, korkaktı. Ve o da Oz'un ona cesaret vermesi için Dorothy ile yolculuğuna başladı. O gece açık havada uyudular. Ertesi gün karşılarına büyük bir hendek çıktı. Nasıl geçeceklerini düşünürlerken Oz diyarının ürkünç yaratıkları olan Kalidahlar karşılarına çıktı. Ayı gövdelerine benzer gövdeleri ve kaplana benzer başları vardı.
Aslan bir kükremeyle onların dikkatini dağıttığında teneke adamın kestiği ağaç ile karşıya geçtiler ve kurtuldular. Karşılarına çıkan nehre geçmeye çalışırken yaşadıkları talihsiz olayı atlattıktan sonra onlara göz alıcı kırmızı renkli gelincikler dolu bir alan karşıladı. Onlar gelinciklerin arasından geçerken gelinciklerin tozları teneke adam ve korkulu kardeş hepsini uykuya daldırdı. Onları kurtarmak için tarla farelerinin kraliçelerinden yardım aldılar. Yollarına devam eden küçük kafile sarı tuğlalı yolu bulup sonunda Zümrüt şehrine vardılar. Kapı muhafızı Oz'a haber verdi ve Zümrüt şehrine girmelerine izin verdi. Şehir çok parlak olduğundan yeşil gözlükler taktılar ve arkalarından kilitlendi. Yeşil güzel bir kız onları odalarına yerleştirdi. Hepsi Oz'un yanına gitmek için bekledi. Dorothy yeşil bir elbise giyerek Oz'un yanına gitti. Oz büyük bir kafa olarak görünüyordu. Sadece kafa. Oz kıza sorular sordu ve eğer Kansas'a dönmek istiyorsa Batı'nın kötü cadısını öldürmesi gerektiğini söyledi. Diğerleri de aynı yanıtı alınca Batı'nın kötü cadısını aramaya başladılar. Cadı onların geldiğini görünce kurt, karga veya arılar ile durdurmaya çalışsa da onları durduramadı. Son çaresi olarak önceden iki kez hakkını kullandığı kanatlı maymunları çağırmasına yarayan altın şapkayı son kez kullandı. Kanatlı maymunlar onları tutup cadının kölesi yaptı. Fakat Dorothy bir süre sonra gümüş ayakkabılarını almaya çalıştığı için cadıyı bir kova su ile eriterek öldürdü. Fakat Oz'a geri döndüğünde onun herkesi kandırdığını öğrendi. Oz hatasını telafi etmek için hayal gücüyle diğerlerine istedikleri şeyleri verdi. Dorothy için bir balon yaptı. Korkuluğu Oz diyarının yeni hükümdarı yaptı. Fakat bu sefer Dorothy'yi arkasında bırakıp tek başına uzaklaştı. Dorothy son çaresi olan Güney'in iyi cadısına gitmeye karar verdi. Porselen diyarından geçip Çeyreklikler diyarında küçük bir mücadele verdiler. Güney'in iyi cadısı Dorothy'ye ayakkabılarını kullanmasını söyledi. Dorothy arkadaşlarına veda edip gümüş ayakkabılarını sihiriyle evine dönmüş oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.